Federal Servisi ikinci parti S dört yüz alımı için Türkiye'nin baskıya boyun eğmeyeceğine inandığını belirtti. Türkiye'nin anlaşmaya sadık kaldığını söyledi.
Rusya Askeri Teknik İşbirliği Federal Servisi Başkanı Dimitri Şugayev, Türkiye'nin ikinci S dört yüz paketini alacağını söyledi. Rusya yirmi dört T V kanalında konuşan Şugayev, Türkiye'nin ikinci S dört yüz sistemi alımı konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin baskılarına boyun eğmeyeceğine inanıyorum dedi.
Türkiye ikinci S dört yüz alımı için A B D'nin baskısına boyun eğmeyecek. Türk ortaklarımız anlaşmaya sadık kaldı.
A B D'nin S dört yüz alan her ülkeye karşı çıktığını söyledi. Özellikle Türkiye ile sorunları var ve hepimiz bunun farkındayız. Tanrı'ya şükür ki Türk ortaklarımız anlaşmaya sadık kaldılar dedi. S dört yüzler saldırmak için değil, savunmak için tasarlandı ifadesini kullandı. Türkiye bu sistemleri Rusya'dan alan ilk NATO ülkesi oldu. Türkiye iki bin yirmi birin başında teknoloji transferi şartıyla Rusya'dan S dört yüz sistemlerinin ikinci paketini almaya hazır olduğunu açıklamıştı.